Bir, yani Allah ilahi sistemi nasıl kuruyor? İlahi sistemi. İlahi sistem diyor ki, burada diyor her varlığın bir olmuş hali var. Yani bizi yöneten sistem bizim yüksek benliklerimiz. Her şeyi bilen, gören, her şeyi tamamlamış yüksek benliklerimiz. Bizler dünyaya niye geliyorduk? Bilmek ve bilinmek. Allah'ın bize verdiği bu görevi yerine getirmek için dünyadayız. O zaman ben yaptığım ve yapacağım ve yapmış olduğum her şeyden sorumluyum. Değil mi? Şimdi diyor ki benim için iyi, kötü, doğru, yanlış, günah, sevap yok diyor. Ben hepinize eşit bakıyorum diyor Yüce Allah. Ve her ayetinde de akıl etmez misiniz, düşünmez misiniz, fark etmez misiniz, bilmez misiniz deyip hep bizi içe doğru yönlendiriyor. İçine dön, bilgiyi gör. İçine dön, olan halini gör. İçine dön, her şeyi fark et, gözlemle diyor. Şimdi ben o zaman ilk önce anlamam gereken ve bilmem gereken şey ilahi sistemdeki olan tarafım. Ben olmuş olan hikayede fark yaratmak için dünyadayım. Okey değil mi buraya kadar canlarım? Olmuş olan hikayede, olmuş olan filmde yeni bir senaryoyla buradayım. Ve üstün özelliklerle. Kullanılmamış yetenek ne demektir? Acı çekmektir, kurban rolünde olmaktır, geçmişte yaşamaktır, geçmişte korkmak, gelecekten kaygılanmaktır, devamlı endişe, endişe üretmektir ve endişe bulaşıcı bir hastalıktır. Şu anda en büyük hastalığımız aslında korona değildir. Bir numaralı hastalık endişe hastalığıdır. Acayip bulaşıcı durumdadır. Titreşim ve frekans da çoğalır, çoğalır, çoğalır ve geleceği düşünemez hale getiririz. Aynı düşüncelerin, duyguların ve inançların da bulaşıcı olduğu gibi. O zaman ben Endişelenerek bahane üretiyorum. Değil mi? Buraya da dipnot geçtik. Şimdi ben herhangi bir olayda, herhangi bir şeyde, yani adım attığım ve eyleme geçtiğim, harekete geçtiğim bir şeyde bıraktım. Fiziksel tarafına baktığımızda bir hareket eylemine geçiyoruz. Ve bu hareket eylemi tüm evreni, biliyorsunuz düşünceleriniz, duygularınız tüm evreni dolaşıp geliyor. Hele hele hareket etseniz o zaman buna bağlantılı bir başka noktayı da hareket ettiriyorduk, değil mi? Farkında olmadan titreşime giriyorduk. Birbirimizin alanına etki, tepki yapıyorduk. Okey. O zaman ben herhangi bir şey yaptığımda, bırakın düşünmeyi, duygularımı, inançlarımı, ben burada bir yayılıma giriyorum enerjisel olarak. Bir titreşim üretiyorum, titreşim üretiyorum, bir frekans yayıyorum. Ve buradaki adımım, eylemim tamamen büyümeye başlıyor. Bu bir eğitime başlama kararı olsun. Eğitime başladınız. Bu eğitimin bir sistemsel bilgisi var. Nedir eğitim? 9 ay kuantum, drama, uygulayıcılık. Şimdi dönelim ilk önce buraya. Bu eğitimi veren rehber, hoca 9 ay kuantum drama uygulayıcılık eğitiminin frekansını üretmiş, sistem tarafından okeylenmiş ve yıllardır böyle süre geliyor. Yani senin burada karar verme eyleminden daha, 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 daha büyük bir frekansta. O zaman sen bu karar verdin, eğitime gittin ve bu sisteme girdiğin anda bu frekansla etkileşime girer, senin frekansını büyütür. 1. İlerletir. 2. Değiştirir. 3. Dönüştürür. Değil mi? Seni var eder yani. Senin frekansın daha da büyür, daha da büyür, daha da büyür, daha da büyür, daha da büyür. Sen bu yolda ilerlerken burada yarı yolda vazgeçtiğinde senin büyüttüğün frekanstan sen terbiye edilirsin. Çünkü sistemde yer açmışındır. İlahi sistemde ben buraya yer açıyorum, bunun sorumluluğunu alacağım demişindir. Ve burada bu frekanstan yararlanıp kendi frekansını büyütmüşündür.
Değil mi? Burada verdiğin bir söz var. Buradan frekans çektin. Buradan frekans çektin. Ve burada her şey olumlu ve artı giderken burada dedin ki burada hep artı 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 artı, eksi de olsa artıya dönünce şuradaki noktada dedin ki ben geri dönmek istiyorum. Eski frekansıma ama bu bilgeliğimle. Buradaki yarım bıraktığım bilgeliğimle. Yani burada maça 50, 55, 60, 90 diye ilerlerken maçta sen eksi 40, 30'a, 20'ye geri dönüyorsun. Bu benimle ilgili değil, bu fiziksel bir kanun. Evrende yer açtın ve evrende açtığın yerin sorumluluğunu almadığın için yer boşaldı ve boşalan yer ilk seni görüyor ve senden almak istiyor. Kendinizin bir özgüveni var. Kendinizin bir öz şefkati var. Kendinizin bir öz saygısı var. Şimdi şeyi anlamıyorsunuz, tamam mı? Biz bir dünyaya geliyoruz. Biriz. Bir. Bir. Sen diyor bensin, ben senim. Ben diyor seni kendimden yarattım, kendi özelliklerimi verdim diyor. Bir. Annen, baban, çocukların, bankadaki paran, evlerin, arabaların, yeteneklerin, başarıların hep buraya sıfırlar geliyor. 0, 0, 0, 0. Sen alıyorsun 10 numara, sen oluyorsun 100 numara, sen oluyorsun 1000 numara, sen oluyorsun milyon numara. Annen gidiyor ölüyor, baban gidiyor ölüyor, çocukların büyüyor, gidiyor evleniyor, paran yer değiştiriyor, oluyor mu? Kalıyor musun bir? Ve sen biri mahvetmeye çalışıyorsun. Biri yok etmeye çalışıyorsun sen. Çünkü sıfırlar koyuyorsun yanına. 0, 0, 0, 0, 0. Ve sıfırlar gidince de üzülüyorsun. Amacın biri yok etmek. Yani amacın içindeki Allah'ı görmemezlikten gelip kendini bitirmek. Kocam diyorsun, çocuğum diyorsun, başarım diyorsun. Halbuki bir geldi dünyaya, bir. Tek geldi dünyaya anne karnına, tek girecek toprağa. Sen biri bitirmeye çalışıyorsun. Dönüyoruz tekrar. Yani burada da bir yapıyorsun. 1,1 yani kendinden bir yapıyorsun. Ben bir şeye başladım. Ben içsel yolculuğuma çıktım. Ben bene doğru adım attım deyip vazgeçtiğinde evren boşluğu sevmez. Hemen seni ilahi sistemdeki yüksek benliğin sınava sokuyor. Sen kendini sınava sokuyorsun. Çünkü bu dünyaya geldiğinde diyorsun ki Allah'ım en iyi ben bilirim seni. En iyi ben anlarım seni. Ben senden geldim. Nasıl seni inkar ederim diyen sensin. Ve Kendinden ona doğru yolculuk yaptığında, kendinden ona doğru koştuğunda, bu koşuyu bırakıyorum ve geri dönüyorum dediğinde oradan vazgeçiyorsun, oradan cezalanıyorsun. Şimdi bu kişiyle ilgili. Peki bu olayda eğitim üzerine konuşuyoruz. Bu sınıftaki diyelim ki 50 kişiye karşı sorumluluğun, şu an bu bulunan toplantı salonuna karşı sorumluluğun, bu eğitimde çalışan ekip arkadaşım, takım arkadaşlarıma karşı sorumluluğun, bu masalara karşı sorumluluğun, bu eşyalara, burada bu videoyu çeken ajansa karşı sorumluluğun, burada bu tahtayı bu hale getirmek için çalışan insanlara karşı sorumluluğun, bu bilgisayarı, bu interneti, nerede? Bakın milyonlarca insan etti. Nerede onların kulakları? İşte ceza böyle başlıyor. Kendine kestiğin cezayı böyle başlatıyorsun. Şimdi eğitim bu. Gel gelelim, ben bu kitabı yazacağım diye bir fikrin varsa. Sistemde, ilahi sistemde yer açılıyor. Ben bu kitabı yazacağım dedi Şebnem. Açıyor, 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 açıyor yer. Ben vazgeçtim. Oradaki sorumluluğun evrende açtığı yer, ilahi sistemde açtığı yer, boyutlardaki o frekansla, enerjisel titreşim frekansıyla yarattığın yer vazgeçtiğinde bana ne, bana ne ya, yapmayacağım, sorumluluğumu almayacağım, olma sorumluluğumu, insan olma sorumluluğumu almayacağım dediğinde ne oluyor? Tüm yerler sana hesap soruyor. Çünkü sen diyorsun ki ben eğer sözümü yarıda kesersem, ben eğer olmaktan vazgeçersem, ben eğer yeteneklerimi unutursam beni oradan döv. Beni oradan yok etmeye çalış ki ben asla yok olmayacağımı öğreneyim. Ancak acıyla terbiye olabilirim. Ancak dövülerek kendimi bulabilirim. Çünkü ben asla yok olmam. Çünkü ben Allah'tan gelenim. Asla vazgeçmeyin. Asla vazgeçmeyin. Vazgeçtiğiniz anda enerjilerin sorumluluğu var.